Evet arkadaşlar, şimdi takımımız normalde köstek, beden, kurşun, fır döndü, iğne kısmından oluşuyor. Takım dersek şöyle düşünün. Kurşun şurada, misina şu şekilde, iğnelerimiz şuradan aşağı doğru sarkacak. O sarkan kısımlara köstek diyoruz. Ucunda iğneler var. Üst tarafına fır döndü koyuyoruz. Alt tarafında da kurşunumuz olacak. Öncelikle köstekleri ayarlamak için şöyle mesela diyelim, sallıyorum 2-3 takım yapacaksınız. İkişer iğne olsa veya işte üçer köstek olsa bir sürü ölçü almanız lazım. Hepsi eşit olması gerekiyor. Onun için şöyle katlıyorum. Katlayarak böyle ölçü almış oldum. Şu anda üçü de eşit şekilde. Evet, şimdi şu anda 3 tane, hatta biz şey yapacağız. 2 köstek, bir tane de kurşun altı iğne yapacağız. Mırmır mercan balıkları için. Şöyle yaptık kösteklerimizi. Şimdi buradan kesiyorum. Şöyle net görünüyordur şurada. Şu şekilde bakın eşit oldu. Şimdi bir bağlamaya geçeceğiz. Evet, şimdi bir tane 6 numara iğnemiz var. Siz daha da büyük alabilirsiniz. Şimdi kösteğimiz şöyle. Bir ucunu şöyle tutuyoruz. Şuradan misinayı tutuyorum. Sonra şu kısmı şöyle katlıyorum. Bir tane yuvarlak yapıyorum bakın. Şuradan tutuyorum. Bu şekilde. Şimdi şurayı üstüne sarıyoruz. Sonra sardıktan sonra şunu çekiyoruz. Bakın oldu. Şu fazlalıkları keseceğiz. Bunlar balığın ağzına gelirse şu sertlikten dolayı yemi tükürür, yemeyebilir. Burayı kesiyoruz. Bu şekilde şimdi diğer köstekleri de bağlayacağız. Kurşun kısmını yapacağız. Yani ana bedene. Bu arada normal iğnelerimizi şöyle göstereyim. İğnelerimizin kösteklerin kalınlığı 0,20 misinayla, bedenin kalınlığı da 0,25 veya 0,30'da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle misinayı alıyorum.
Diğer ucu kasnakta. Şöyle çift kat yaptım. Bir tane daha şöyle katlıyorum. Sonra şuradan içinden iki kere geçireceğim. Niye böyle yapıyorum? Çünkü bazen kurşun üstünde yarası oluyor ve misinanızı kesebiliyor. Ama böyle yaparsanız bakın çift misinalı kurşun yuvası yapmış olduk. Şurayı çekelim. Evet, sonra kurşunumuzu şu şekilde geçiriyoruz. Evet, şimdi kösteklerimizin şu alt kısımlarına birer düğüm atacağız. Sonra bedene takacağız. Evet, düğümümüzü atıp bu şekilde. Şimdi buraya bedenimize kurşunumuzu bağlamıştık. Şöyle bir halka yapacağız. Şu halkanın içinden kurşunu geçiriyorum. Şöyle bir tane düğüm kısmı olacak. Şimdi buraya da şöyle koyalım. Şunu aşağıya yakalamayacak şekilde bir yere şöyle ayarlayacağız. Bir tık daha yukarısı olabilir. Bunu zemine göre ayarlayın. Zemin mesela çok taşlıksa köstekle biraz daha yukarı bağlarsınız. Eğer otluksa yine aynı şekilde ama kumsa kurşuna yakın bağlayabilirsiniz. Halkadan geçiriyorum. Şöyle çekiyorum. Şu gergin tutabilir miyim? Şimdi buradan çektim. Şimdi bu böyle bırakırsanız sağa sola kayacaktır kösteğimiz. Onun için önce yukarıdan şöyle bir halka yaptım. Sonra da aşağıdan. Neden sonra aşağıdan? Çünkü bedene sarılmaması için. Şöyle aşağıdan yaparsanız bakın aşağı doğru şöyle sarılmıyor bedene. Şimdi bir tane de yukarı bağlayıp takımımızı bitireceğiz. Evet, şu anda iki tane iğnemizi bağladık kösteğimizi. Sonra kösteğimizden yukarı bir tane şöyle halka yapıyoruz. Şimdi onu düğüm atıp makineden gelen klipsle fırdöndüğümüzü buraya takacağız. Evet, bu şekilde takımımız hazır.